Kahramanmaraş merkezli asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerin ardından büyük yıkım yaşayan Malatya'da yaraların sarılması için çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Malatya Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'ndan alınan bilgilere göre kent genelinde ağır hasarlı yapıların %97'sinin yıkımı tamamlandı. Malatya Valisi Seddar Yavuz'un öncülüğünde sürdürülen yeniden inşaat sürecinde bir yandan enkaz kaldırma ve yıkım işlemleri hızla tamamlanırken diğer her yandan depremzedelerin barınma sorununu çözmek adına yeni konut projeleri hayata geçiriliyor. Depremde ağır hasar alan 6670 yapıdan 6535'inin hafriyat işlemleri tamamlanırken acil yıkılması gereken 1769 binadan 1748'i kontrollü şekilde yıkıldı. Özellikle ağır hasarlı yapılarda dikkat çeken ilerleme kaydedildi. Toplam 86510 bağımsız bölümden oluşan 36010 bin binanın 33855'inin yıkımı tamamlanarak enkazı kaldırıldı.